Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. 2021 senesinin ana teması, beslenme ve beslenememe. Kıtlık, kuraklık, tarım ürünlerinin veriminin düşmesi riskiyle karşı karşıya kalabiliriz. Hava elementi dönemiyle, beslenme şekillerimizde de devrimler olacak. Alıştığımız et, tahıl orijinal ürünlerin yerine, laboratuvar ortamında yapılmış gerçek ürünlerin kopyası yani suni ürünler gelebilir. Bilginin güç olduğu bir döneme doğru hızla gidiyoruz. Parayı elinde tutan değil, veriyi elinde tutanlar güçlü olacak artık. Yapay zekanın hayatımızda hızla yaygınlaşacağı, robotik insanların toplumla kaynaşacağı bir dönem yaklaşıyor. Nasıl ki hepimiz alfabeyi biliyoruz, artık kodlamayı da öğrenmeliyiz bence. Başlayan yeni çağla birlikte, siyasi atmosferde de büyük değişiklikler meydana gelecek. Yeni ve cesur liderler öne çıkıp, sosyal adaleti sağlayacak. Eski ve baskıcı kanunlar kaldırılıp, yenilikçi yasalar çıkarılacak. İnsanların din, ırk, cinsel yönelim gibi farklılıklarından dolayı, yıllarca uğradıkları ötekileştirmelerin, artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bu döngü isyanlar ve hatta devrimlerle başlayabilir. Uzayın başka bir yerlerinde, yaşam kurmak adına önemli adımlar atılacak. Uzayda, daha önce gidemediğimiz yerlere gideceğiz. Bu dönem, çok büyük yeni keşifleri de beraberinde getirecek. Dijitalleşen yapay zekanın önde olduğu bir sağlık sektörü geliyor. Mesela artık yapay zekaya sahip Android doktorlar bizi muayene edecek ya da küçük bir göz retinası taramasıyla birçok hastalık tespit edilecek. Önümüzdeki 2,5 senelik süreçte Avrupa Birliği dağılmaya başlayacak. Eyaletlerin bağımsızlıklarını iyiden iyiye ilan etmesi, Amerika'nın ekonomik gücünü kaybetmesine neden olacak, yeni dünya düzeninin lideri artık Amerika olmayacak. Çin, Japonya, Rusya ve Hindistan yeni dünya düzeninin lider ülkeleri olarak karşımıza çıkacak. Geçen 200 yıl, Batı'nın güçlendiği bir dönemdi, artık Doğu'nun lider olacağı yeni bir dönem başlıyor. Savaşların teması da artık petrol veya toprak olmaktan çıkıyor. Dünyayı, su ve büyük dijital veri savaşları bekliyor. Dijital güvenlik meselesi, dünyanın en önemli konuları arasında, ilk ikide yer alacak. Bu döneme adını yazdıracak birçok yeni deha ve icat gündeme gelebilir. Uçan arabalar, medikal hizmet veren giysiler, kalp damar sağlığı ile ilgili icatlar olabilir. İnternet, sosyal medya ile ilgili yeni düzenlemeler gündeme gelebilir, yasal yaptırımlar artabilir. Yakında kapitalizm sona erecek, yeni finansal ve iletişim sistemleri ortaya çıkacak. Bu sistemler çok daha adil olacak. Sosyal adalet ve insan hakları, diğer gündemlerin önüne geçecek. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok ve WhatsApp gibi dijital dünyanın önemli şirketleri, hükümetlerle büyük savaşlar içine girecek. Pek çok hastalığın sonu gelecek. Dostlar, 2021 yılı ile ilgili, bu tahminler sizce ne kadar doğru ve hangileri gerçek olabilir? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Teşekkürler.